Arkadaşlar, şu anda bir club'tayız ve burada uluslararası arkadaşlarım var, Macar arkadaşlarım var ve size bir şey söyleyecekler. Merhaba. Wow, you guys awesome. Do you want to say something to people, Turkish people?
Görüşürüz.
Oh.
Görüşürüz.
<laughs> And seni seviyorum. Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Seni seviyorum.
Arkadaşlar, hepinize yurt odamdan merhaba. Şu anda yurt halindeki kıyafetlerimleyim. Sizin için bakımlı değilim. Bunun için üzülmeyin, alınmayın ama her neyse. Size şimdi okulda yaptığım oryantasyon günümden ve bir derse girdim. Ondan bahsedeceğim. Benim derslerim aslında bir sonraki hafta başlıyor ama ben boş durmak yerine derse katılayım, arkadaşlarımı tanıyayım diye kendi almadığım bir derse de izin alarak katıldım. Ama video falan çekmedim ve arkadaşlar, şunu söylemek istiyorum. Ben burada video yaparken işte muhteşem Erasmus videoları yapayım, herkes izlesin, herkes muhteşem bir bilgilere sahip olsun diye değil. Kendi yaptığım, yaşadığım bazı şeyleri, yaşadıklarımın bir kısmını çekip sizinle paylaşmak ve kendim de sonra izlemek için yapıyorum. Bu yüzden videolarım mükemmel olmayacak ama yine de tabii ki boş videolar yapacağım anlamına da gelmiyor bu. Mükemmel yaşadığım anılarımdan kısa kısa böyle paylaşımlar yapmış olacağım. Sizin işinize yarayacak şeyler mutlaka olacak. Oryantasyon gününde bize bazı şeyler verdiler. Kitap, notebook, defter gibi. Size onları göstermek istiyorum. Şöyle bu arada okulumuzun logosunun işte ELTE, Eötvös Loránd, işte Eötvös Loránd University diye böyle bir baskılı poşet verdiler. Poşetin içinde şu an sadece bu çıktı ama başka bir şeyler daha vardı. Hepsini göstereceğim. Şöyle Budapeşte'nin herhalde görselini yapmışlar. İçinde de bir harita var ve For a Pocket Friendly Night Out. Gece kulüpleri tarzı şeyleri göstermişler herhalde. Çünkü pub guide, pub bar demek. Ama hepsini de göstermemişler. Bilmiyorum burada tam olarak neleri gösteriyorlar aslında. Onun haricinde şu dosyayı verdiler. Herkesin ismi yazıyordu üstünde. Bu arada biz 5 kişiyiz Erasmus öğrencisi olarak orada. Bir tane de karantinada kalan birisi varmış. O da bilgisayar üstünden katılıp izlemişti oryantasyonu. Oryantasyon günü bu arada bilgi verdikleri bize toplantı gibi bir şey. Normalde Erasmus'ta oryantasyon günü değil, böyle haftası oluyor ve eğlenceli şeyler de oluyor diye biliyorum, öyle duydum. Ama işte korona falan filan yüzünden öyle uzun bir şey yapmadık ve hepimiz maskeli duruyoruz okulda her zaman. Şöyle bir şey verdiler. Information Guide for International Students. Uluslararası öğrenciler için bilgilendirme kılavuzu gibi bir şey. Burada arkadaşlar her şey var. Şöyle harita çıkıyor ilk başta. Bizim okulumuzun bulunduğu kısım falan koymuşlar. Sonrasında şöyle kısaca göstereyim. Her şey yazıyor Budapeşte ve üniversite hakkında. Üniversitenin kısa tarihi, işte neyi nerede bulabileceksin, Budapeşte'de ev, yurt, her şey burada yazıyor. Sonra şurada Bruce Willis abimizin Pulp Fiction ve 6. His'ten tanırsınız. Zaten çok ünlü bir aktör. Reklamının olduğu enerji içeceği reklamı var Macaristan'da Bruce Willis'in. Böyle bir defter. Sonra bizim okulumuzun logosunun olduğu böyle yine bu sefer şu tarz bir defter. Bir de bizim okulumuzda kendilerine buddy diyen bir grup var. O grupta okulda böyle okul işlerinde nerede ihtiyacın varsa sana yardım ediyor. Onlar da bize şöyle bir şey de hediye ettiler. Bu da VR gözlük. Yani bunu takıp telefonunu koyuyorsun. Böyle kafana takıyorsun. 360 derece böyle kafanı çevirdiğinde etrafı görüyorsun. Öyle bir şey. 360 derece mi bilmiyorum ama evet. Böyle bir hediye koymuşlar. Çok aşırı mantıklı bir şey değil ama güzel. Teşekkür ederim onlara buradan <laughs> izliyorlarsa. Bu şekilde sizi bilgilendirmek istedim oryantasyon gününde bize verilenler hakkında. Toplantıda fazla bir şey olmadı. Genel bilgi verdiler. Öyle eğlence tarzı bir şey yoktu dediğim gibi. O şekilde. Tekrardan merhaba. Şu anda Budapeşte'nin en yüksek noktalarından birine geldik. Şu an görünüyor mu bilmiyorum ama onu zaten göstereceğim. Yanımda Türk arkadaşım Görkem var. Görkem merhaba de.
Merhaba.
Kendisiyle burada buluştuk. Ve 3 Türk gezmeye geldik. Bütün Budapeşte şöyle gördüğünüz gibi buradan görünüyor. Birkaç fotoğraf sonrasında devam ediyoruz.
Arkadaşlar, şu anda Aziz Stefan Kilisesi'ndeyim, Bazilikası'ndayım. Yani Bazilika büyük kilise demek. Burası çok sessiz ve içeride az insan var. Burası parlamento binası ile birlikte Budapeşte'nin en yüksek binası, 96 metre. Daha yüksek bina yapmak yasakmış Budapeşte içerisinde. Ve burası 1860'larda yapılmaya başlanıp 1900'lerin başında tamamlanabilmiş, 50 yıl sürmüş yaklaşık yapımı. Bunun sebebi de kubbenin çökmesi ve yapan mimarın ölmesiymiş. Yani şu anda burası sanırsam kilise olarak hala kullanılıyor olabilir ama daha çok böyle insanların gelip görmesi için kullanılıyor sanırım. Şu anda Macarlar için çok önemli olan bir yerdeyiz. Kahramanlar Meydanı'ndayız. Ama burada Türk Atilla Avrupa Hun İmparatorluğu'nun kurucusu mu artık bilmiyorum ama çok büyük bir hükümdarı Atilla'nın da heykeli var ve huzurlarınızda. Buradan artık videomuzun sonuna geliyoruz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın videolarımın devamını izleyebilmek için. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.